Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bahishile.com'un bize verdiği 5 dakikalık ücretsiz deneme sürümünü deniyoruz Aviator hilesinin. Buradan arkadaşlar linki kopyalıyoruz. Buradan URL isteyen yere giriyoruz linkimizi. Sonra arkadaşlar buradan server'ı Türkiye olarak ayarlıyoruz. Sonra manuel çekim deyip startlıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz de bu uygulamaya ulaşmak isterseniz Telegram'dan @bahishile yazarak veya Telegram'dan konuşmak isterseniz @rexoncheats'e yazabilirsiniz. Ekrana bırakacağım zaten. 5 dakika ücretsiz aynı şekilde arkadaşlar bahishile.com'dan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranda 7.28x yazıyor arkadaşlar. Birini önceden çekelim arkadaşlar. Hop. Şimdi arkadaşlar bunu da 7.28'e yakın bir yerde çekelim. Bu arada videonun uzun hali YouTube kanalımda olacak arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkürler.